Yapı denetim plansız ve kalitesiz yapılaşmanın engellenmesi açısından büyük önem taşıyor sevgili izleyiciler. Bu alanda faaliyet gösteren Kocaeli MTM Yapı Denetim'e konuk oluyor ve firma yetkilileriyle gerçekleştirdiğimiz röportajları izliyoruz şimdi de.
İnşaat sektörü gerek sanayi boyutuyla gerekse pazarlama ve ticaret boyutuyla Türkiye'nin en geniş sektörlerinden birisini oluşturmakta ve dolaylı olarak 400 alt sektörü etkilemektedir. Türkiye'de mevcut yapı stoğunun %55'i kalite standartlarının altındadır. Kalitenin düzeyi standartlara uygun teknik kontrollerin yapılması, işletmelerin, ustaların, profesyonellerin kayıt ve vasıfları ile kalite güvencesi ve kalite yönetim sistemlerinin uygulanması ile sürdürülür. Bu bağlamda Kocaeli'de hizmet veren Kocaeli MTM Yapı Denetim, sağlam yapı doğru tercih sloganıyla çıktıkları bu yolda can ve mal güvenliğini sağlamak adına yapıların kalite standartlarına uygunluğu konusunda alanında uzman isimler arasında yer alıyor.
Yıldız, 1975 İnşaat Mühendislik Bölümü mezunuyum. Yapı denetime gelene kadar inşaat mühendisliği, projecilik, saha çalışmalarım oldu. Saha mühendisliği, GAP projesinde baraj inşaatında çalışmalarım oldu. 1999 yılında depremi Kocaeli'nde karşıladık. Ve bu deprem tecrübesiyle birlikte 2002 yılında yapı denetim mühendisliği için bir denetim belgesi aldım ve o yıldan bu yana, 2002'den bu yana da yapı denetimde görev yapmaktayım.
Yönetim Kurulu Başkanı Razi Nihan Hacet, 2002 yılında açmış oldukları şubelerini, 2008 yılında şubelerin kaldırılmasıyla birlikte asıl bir yapı denetim firması haline nasıl getirdiklerinden bahsediyor.
2002 yılında bir şube olarak büro açtım. Burada bir yapı denetimi şubesini yürütmek suretiyle Kocaeli'nde görev yaptım. 2008 yılında şubeler kaldırıldı. Dendi ki her bölgenin, her vilayetin kendinde yapı denetim kurulu olması lazım. Ben bu şubeyi tekrardan asıl bir yapı denetime döndürerek Kocaeli MTM olarak görev yapmaya başladım.
Yapı denetimin detaylı olarak neleri kapsadığından bahseden Yönetim Kurulu Başkanı Razi Nihan Hacet, Kocaeli'nin birçok ilçesinde bina inşaatlarının yapı denetimini ve kontrollerini sağladıklarını belirtiyor.
Yapı denetim Projeden başlayarak projeler proje bürolarında hazırlanıyor. Bu hazırlanan projeler yapı sahipleri veya müteahhitler tarafından bizi seçen, bizimle çalışmaya uygun gören firmalar bize getiriyorlar. Bu projeleri biz yeniden inceliyoruz. Projecilerin yaptığı projeleri inceliyoruz. Denetçi mühendislerimiz vasıtasıyla incelenen bu projeler onaylanıyor ve biz buna bir yapı bilgi formu adı altında bilgi formu çıkarıyoruz. Bu yapı bilgi formu ruhsattaki bütün bilgileri içeren bir bilgi formu. Bunu da bu projelere ekledikten sonra projeleri biz belediyeye veriyoruz. Belediyede ruhsat aşaması tamamlandığında inşaatın yer tespiti dediğimiz bir uygulama yapılıyor. Bu yer tespitinden sonra hafriyattan başlayarak inşaat bitimine kadar, anahtar teslimine kadar biz bu inşaatları kontrol ediyoruz. Kocaeli'nin bütün şehirlerinde Körfez, Gölcük, Köseköy bu civarlarda yapı denetim olarak bina inşaatlarını kontrolünü yaptık. Yürütmeye devam ettik ve devam ediyoruz şu anda.
İnsan yaşamını daha kaliteli hale getirmek amacı taşıyan ve çalışmalarını bu doğrultuda sürdüren firma, sağlam olmayan binalar yüzünden insanlar ölmesin, can ve mal kaybı olmasın diye daha ziyade konut projeleri üzerine çalışmalar gerçekleştiriyor.
Kocaeli'nde daha ziyade konut projeleri ağırlıkta ve bu konut projeleri üzerinde bir çalışmamız olmuştur. Diğer yönlerde yapı denetimlere fazla bir ağırlık gelmemektedir. Konutlar üzerinde bu işi götürmekteyiz. Yapı denetimler insanlar ölmesin, binalar yıkılmasın, yani yıkılsa hasar görse de çökmesin ve insanlar ölmesin diye kurulan bir denetim. Ve bu denetimlerde insan baz alındığından burada daha ziyade işte insanların yaşadığı bölgeler esas alınmış ve burada da konutlar en çoğunlukla ele alınmıştır.
Yapı denetim firması olarak inşaat başlamadan önce tehlike oluşturabilecek her türlü kontrollerin sağlanması harfiyle yerine getiriliyor ve sonrasında olası riskler böylelikle engellenmiş oluyor. Can güvenliği konusuna titizlik gösterilmesi itibariyle de yapı denetimlerin önemi bir kat daha artmış oluyor.
En çok her şeye dikkat ediyoruz. En baştan bir kere kazılar.
Kazılarımız zemin etütlerinde belirtilen bazı kriterler var. O kriterlere göre deniyor ki orada mesela 80 santim dolgu yapıldıysa zemin etütümüzde, biz gittiğimizde orada bu 80 santim dolgu toprağını kaldırtıp onun yerine başka sağlam bir malzeme doldurtup ondan sonra binayı başlamak için titizlik gösteriyoruz. Yani en baştan temelde bir sağlamlık arıyoruz. Bundan sonra her safhada beton atılmalarda demir kontrolü yapılıyor. Demir kontrolünde işte bu binada kullanılacak demirler laboratuvarımızda çektiriyoruz. Bizim sözleşmeli çalıştığımız laboratuvar var. O laboratuvarda çektiriyoruz. Öncelikle demirlerin sağlam olduğunu test ediyoruz. Demirlerin sağlamlığından sonra grobeton atılıyor ve demirler döşendikten sonra kalıplar çakılıyor. Kalıplar çakıldıktan sonra bizim ekibimiz gidip orada demir ve kalıp kontrolü yapıyorlar. Demir ve kalıp kontrolü yapıldıktan sonra diyoruz ki siz buna bir beton atabilirsiniz. Beton atabilirsiniz dediğimizde tabii biz bunu aynı zamanda takip ediyoruz. Beton attığı gün bizim ekibimiz yine orada betonun atılış şeklini, betonun kıvamını test ediyorlar. Ve buradan biz numune aldırıyoruz.
Yönetim Kurulu Başkanı Razi Nihan Hacet, yapı denetiminin maliyet olarak görülmesinden yakınıyor ve en büyük sıkıntılarının inşaatları durdurma yetkilerinin olmaması yönünde nitelendiriyor.
Sıkıntı olarak gözlemlediğimiz vatandaşlar bu yapı denetimi bir yük olarak görüyorlar. Sadece getirdiği maliyeti üzerinde duruyorlar ve bize geldiklerinde diyorlar ki en ucuz maliyet kimdeyse biz ona gidiyoruz diyorlar. Ve buradaki depremin yaptıkları unutuldu. Unutuldu. Böyle olunca bizim yaptırım gücümüz zorlaşıyor biraz. Yani vatandaş ben yapmayayım diyor. Biz onlara yaptırmaya uğraşıyoruz. En büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi biz inşaatı durdurma yetkimiz yok. Sadece vatandaşa uyarı yapabiliyoruz.
Kalite standartlarını en üst seviyelere çıkarmak hedefi taşıdıklarını belirten Yönetim Kurulu Başkanı Razi Nihan Hacet, sözlerinin bitiminde insanlar ölmesin diyerek çıktığımız bu yolda özverili çalışmalarımız sonucunda birçok tehlikeyi ortadan kaldırdık diyerek yapı denetiminin önemine vurgu yapıyor.
Geleceğe baktığımızda tabii bu kaliteyi daha düzeltmeye çalışıyoruz. Yeni düzenlemeler oluyor. Yapı Denetim Kanunu'nda yeni düzenlemeler var. Onların neticelerine bakıyoruz. İnşallah Böyle sıkıntılı olacak şeyleri düzelir diye düşünüyoruz. İnsanlar ölmesin dedik ve yapı denetimler kuruldu. Bu yapı denetimler kurulduğundan bu yana birçok kişi yapı denetimleri kaldırmaya çalıştılar. Yani şunu anlasınlar ki hakikaten 2002 yılından bu yana verdiğim hizmetlerde birçok inşaatlarda çok iyi düzelmeler olduğunu gözlemlemişimdir.
Yapı denetim konusunda gerçekleştirdiğimiz röportajımıza firmanın Halkla İlişkiler ve Finans Müdürlüğü görevini sürdüren Ayşe Hacet Aşar ile devam ediyoruz.
10 yıllık bir tecrübem var. 3 yıldır yapı denetim sektöründe çalışıyorum. Bahsettiğiniz gibi bu şirketin halkla ilişkiler yönetimi, personel yönetimi, idari işleri, müşteri ilişkilerinden sorumluyum. Aslında biz şu an için bir müşteri arayışımız çok fazla olmuyor. Zaten firmamızın bir tanınırlığı var Kocaeli genelinde. Genelde bizi tercih ediyorlar. Aslında birazcık da yapı denetim sektöründeki firmaların ticarethane gibi işlemesi çok doğru değil. Yani bu iş daha çok, daha hassas bir işimiz var bizim. Denetim amacımız olduğu için hani ticarethane mantığıyla çok fazla müşterimiz olsun, biz bütün müşteriye hizmet verelim değil de yetişebileceğimiz kadar kaliteli hizmet verebileceğimiz ölçüde müşterimizin olması gerekiyor. Ve bunun için de hani piyasaya çok araştırmak değil de birazcık daha ağır ağır hareket ederek, birazcık daha müşterilerin gelmesini bekleyerek hareket etmemiz gerekiyor. Biz de bu şekilde davranıyoruz ağırlıklı olarak.
Sürekli geliştiklerini ve güçlendiklerini belirten Finans Müdürü Ayşe Hacet Aşar, personel sayımızı ve araçlarımızı artırarak sektörde güçlü bir konuma ulaşıyoruz diyor.
Tabii biz 3 senedir, hatta 4 senedir faaliyet gösteriyoruz. Bu durumda sürekli gelişen bir firmayız. Sürekli personel sayımızı arttırıyoruz. Zaten yapı denetim sektöründeki firmanın belli minimumları var. Belli minimum mühendis kadrosunun olması gerekiyor. Teknik kadronun olması gerekiyor. Ama biz minimumun bayağı bir üzerindeyiz. Şu an 35 kişi civarında personelimiz var. Araç olarak da minimum 3 aracı olması gerekiyor bir yapı denetim şirketinin. Bizim de 9-10 tane civarı aracımız mevcut şu anda. Bu şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz ama her geçen gün kendimizi yenilemeye çalışıyoruz. İşte her geçen gün araç sayımızı arttırıyoruz, personel sayımızı arttırıyoruz veya teknik altyapımızı güçlendiriyoruz ki daha iyi hizmet verebilelim diye.
Bölgesel olarak Kocaeli'nin yapı sektörü anlamında oldukça gelişmiş olduğunu dile getiren Ayşe Hacet Aşar, binaların kalitesinin insanların yaşam kalitesiyle doğru orantılı olduğunu vurguluyor ve biz bu kaliteyi artırma gayreti içerisindeyiz diyor.
Kocaeli bölgesel olarak inşaat yoğunluğu fazla olan bölge, hareketli bir bölge. Ekonomik potansiyeli Türkiye'nin üzerinde olan bir bölge.
Tabii bunda etkisi var muhakkak ama bunun yanı sıra biz her zaman kalitemizi nasıl daha arttırabiliriz? Bunun üzerine düşünüyoruz. Çünkü inşaat, yapı denetim firmalarının kalitesi çok önemli. Ne yönde önemli? Aslında inşaat, insanların yaşam kalitesini etkileyen zincirin önemli bir halkası. Çünkü insanlar belli evlerin, konutların içerisinde yaşıyor. Belli binaların içerisinde çalışıyor. Yani bina hayatımızın merkez noktasında. Dolayısıyla inşaat kalitesinin artması demek, insanların yaşam kalitesinin artması demektir bize göre. Biz de yapı denetim hizmetimizin kalitesi arttıkça inşaatların kalitesinin arttığını düşünüyoruz. Ve bu sayede aslında insanların yaşam kalitesi artmış oluyor ki ülkemizin kalitesi artmış oluyor böylelikle.
Kentsel dönüşüm projesinden bahsederken özellikle Kocaeli bölgesinde yaşanan deprem sonrasında halen hasarlı binalar olduğuna ve kentsel dönüşüm projesiyle birlikte kaçak yapıların da ortadan kalkacağına vurgu yapan Finans Müdürü Ayşe Hacet Aşar, şu ana kadar hizmet verdikleri müşterilerine memnuniyeti yaşattıklarını umarak ve herkese binalar sağlam olursa yaşam kalitemiz artar diyerek sözlerini noktalıyor.
Kaçak yapılarla ilgili şu an tabii Çevre Şehircilik Bakanlığı il bazlarında bu işle sıkı ilgileniyorlar. Kentsel dönüşüm de işin içine girince tabii çok güzel şeyler olacak diye düşünüyoruz. Kentsel dönüşüm Türkiye'nin ihtiyacı olan bir durum. Kocaeli'nin de ihtiyacı olan bir durum ki Kocaeli hatta Türkiye'de en çok ihtiyacı olan illerden birisidir. Çünkü depremi yaşadık. Hasarlı binalar vardı. Birçoğu bir şekilde devam ediyor ayakta durmaya. Ama ayakta durmaması gereken binalar var, öyle söyleyeyim. En azından bu binalar bir yenilenecek, şehir bir rahatlayacak. Bu anlamda bizim çok umudumuz var olumlu şeyler olacağıyla ilgili. Bugüne kadar bizi tercih edenlere inşallah iyi hizmet vermişizdir diye düşünüyorum. Hizmet kalitemizi her geçen gün arttıracağımıza söz veriyorum. İnşallah daha da iyi şeyler yapacağız. Önemli olan binalar sağlam olsun, insanlar hayatını kaybetmesin ki güzel bir yaşamımız olsun.